Beyim.
Heh, söyle Gülten.
Hoş geldiniz. Beyim, yengem az evvel aradı da e, bir süre daha gelemeyecekmiş.
Niye hayırdır?
Suna Bibi'nin ameliyat edilmesi gerekiyormuş da başında kalacağım biraz dedi.
İyi, öyle icap ediyorsa. Söyledin mi hanıma ana?
Söyleyecektim beyim ama göremedim. Rica etsem siz söyler misiniz?
Tamam ben söyledim, sen işine bak hadi. Abla,
Demir.
Seraya mı yine?
Evet evet. Biraz işim var da serada çiçeklerle uğraşıyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Züleyha'yı gördün mü?
Züleyha buradaydı ama gitti şimdi. Mezarlığa. Yılmaz'ın mezarına çiçek dikecekmiş.
Çiçek mi dikecekmiş?
Her gün her gün ne işi varsa. Neyse benim bir sürü işim var Demir. Gideyim seraya bakayım.
Abla,
Efendim?
sen ne demeye çalıştın demin? Bir şey mi ima ettin?
Yok Demir bir şey ima etmedim oğlum.
Züleyha her gün Yılmaz'ın mezarına gidiyor derken sanki başka bir şey söylemeye çalışıyordum.
Yok yok. Başka bir şey söylemeye çalışmadım merak etme.
Abla, aklından ne geçiyorsa söyle bana.
Demir aklımdan ne geçecek canım benim sen beni biliyorsun işte. Biliyorsun ben aylardır Züleyha ile seni bir araya getirmeye çalışıyorum. Şu konakta ikiniz de biriniz bir odada biriniz bir odada. Yani şimdi çok şükür ikiniz de aynı odada kalmaya başladınız, başladınız ama...
Ama ne abla? Ama ne?
Aman Demir işte konuşturma beni ne olur hadi.
Abla.
Lütfen.
Abla söylesene. Söyle bana aklından ne geçiyorsa. Söyle.
Yani nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum Demir ama Son zamanlarda ben Züleyha'nın halinden, hareketlerinden rahatsız olmaya başladım da.
Ne yapıyor söylesene.
Yani böyle bir şikayet ediyor gibi de olmak istemiyorum da.
Abla.
E şimdi bu böyle her gün şeye gidiyor. Yılmaz'ın mezarlığına gidiyor. Gitsin tabii, tabii gitsin, gidecek. Yani hani eski sevdalısı, ortak bir yadigarları var, çocukları var. Var da hani insan ona karışmıyor tabii ama böyle her gün, her gün, her gün. O yüzden dedim ben de hani acaba her gün fazla mı oluyor diye. Geldi mesela Nergis istedi benden. Yılmaz'ın mezarına dikmek için. Nergis şey demek, biliyorsun değil mi sen de? Seni unutmadım, seni hep hatırlıyorum. Hani bu manaya gelen bir anlamı var. Böyle bütün çiçeklerin her birinin bir anlamı olur genellikle de.
Seni unutmadım mı?
Yani Nergis'in anlamı o, bütün çiçeklerin bir anlamı var. Ben ona kırmızı karanfil vereyim sana dedim. O bana ben Nergis istiyorum dedi. Öyle dedi. Bir de bu isim meselesi. Sen ne güzel Yılmaz yazdırmışsın. Verdin eline nüfus cüzdanını. Ne güzel oldu. Ama dikkatimi çeken şu oluyor. Mesela sen yokken ona Yılmaz diyor. Sen varken Adnan diyor. Yani bir Yılmaz, bir Adnan. Buna da bir anlam veremedim aslında da.
Ne yani, art niyetli mi?
Yo, yani art niyetli olduğunu düşünmüyorum Demir. Yok, art niyetli değil. Ama acaba diyorum, yani senden intikam mı almaya çalışıyor?
Ne intikam?
Boş ver, konuşturma beni, hadi. Boş boş konuşuyorum ben.
Madem başladın bitir abla. Neyin intikamını alacakmış benden?
Hani sen zamanında hırpalamışsın ya, Züleyha'yı üzmüşsün. Sonra iki çocuğunu alıp onu evden kovmuşsun filan. Acaba diyorum, kendi kendime düşünüyorum tabii ben bütün bunları. Seni kendine bağlayarak acaba seni mahvetmek mi istiyor? Ay Demir, böyle şeyler geçiyor aklımdan ama boş ver, boş ver oğlum, boş ver hadi. Boş ver sen çok da takılma benim söylediklerime. Sevda ablanın hezeyanları olarak düşün bütün bunları. Takılma.